Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an için e, trigonometride iki tane video attım sana zaten giriş kısmını ve şu, şu an onun kazanım testlerini çözeceğiz. Önce sen çözmüşsündür, sonra birlikte çözemediğine bakarak ilerleyeceğiz. Hazırsak arkadaşlar başlayalım. İlk sorumuz bir açı sorusu. Farkını sormuş iki alfa ile üç beta'nın farkını. Ben iki alfayı bulayım. iki alfa dediğim olay arkadaşlar, her birini iki ile çarparsam yirmi derece, yirmi dört dakika ve yirmi saniye. Bir tane beta'yı da bulursak üç ile çarparsak on beş derece, otuz dakika. üç ile çarparsak arkadaşlar orayı da kaç gelir? altmış saniye gelir ve biz bunu bundan çıkarmamız lazım. Şimdi yirmiden altmış çıkartamam değil mi? Buradan bir altmışlık alırsam arkadaşlar toplam seksen dakika yapar. seksenden altmış çıkarırsam yirmi pardon saniye yapar. yirmi saniye kalacak. Şıkları eleyerek gidebiliriz. Burada yirmi üç kaldı. Buradan bir tane arkadaşlar yirmi üçten otuz çıkmadığı için bir tane derece aldım. Derece alırsam altmış üç e, yok seksen üç tane dakika yapar. seksen üç dakikadan otuz dakika çıkardığımız zaman ise elli üç dakika kalır. Demek ki ortası da elli üç dakika olacak. Yani bu da bu da gider. E zaten en sonunda dört kaldığı görülüyor. Bu da bizi A seçeneğine götürecektir. iki yüz onluk derecenin kaç radyan olduğunu sormuş bana. Taktiğim neydi? iki yüz onu arkadaşlar yüz seksene bölüp yanına pi takısı ekleyecektik. E, otuza bölersek burayı yedi pi bölü otuza bölersek altı geleceğinden dolayı o da C şıkkıdır. beş pi bölü altılık radyanın kaç derece olduğunu söyleyiniz demiş. Yani biz buradaki pi gördüğümüz yere ne yazacaktık? yüz seksen derece, bu kadar. Yani beş çarpı yüz seksen bölü altı yaparsak sanki olay biter. Bunu altıya bölersek otuz derece gelir. beş ile otuzu çarparsak da yüz elli derecenin geldiğini söyleyebiliriz. O da B seçeneği. Geldik dördüncü sorumuza. Ölçüsü yirmi iki ve otuz dakika olan bir yönlü açının ölçüsü kaç radyandır? yirmi iki ve otuz dakika olan bir yönlü açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şöyle tahmin edeceksin bunu. yirmi iki derece otuz dakika. Yani bu otuz dakika arkadaşlar bir bölü iki derecedir değil mi? Aslında yarım derece, sıfır nokta beş derece. yirmi iki derece ile yarım dereceyi topladığımızda yirmi iki buçuk derece kaç radyan olduğunu sormuş bana. Onun için ne yapacaktım? yirmi iki buçuk arkadaşlar yüz seksene bölüp yanına pi takısı ekliyorsun. Şöyle düşün. Burası iki yüz yirmi beş tane pi olsun. Aşağısı da bin sekiz yüz gelsin. Biz bunu kırk beşe bölersek arkadaşlar beş yapar. Bunu kırk beşe bölersek de kaç yapar? kırk yapar. Tekrar beşe bölersek pi bölü sekiz gelmiş olur. O da bakın C seçeneği olarak karşıma çıkacak.
Bunların kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi bize verdiği açı, bazı yönlü açılar verilmiş. Radyan cinsinden verilenlerin kaç tanesi doğrudur demiş. Burası arkadaşlar doksan dereceyi temsil ettiği için e zaten doğru, sorun yok. Burası da yarım, yani doğruda açı olduğu için bu da yüz seksen derecedir. E bu da doğru, sorun yok. Burası iki yüz yetmiş derece doğru. Zaten üçüncü bölgenin açısıydı burası. Burası negatif yönlü olduğu için eksi doksandır. E bu da doğru, sorun yok. Burası da arkadaşlar tam açı olduğundan dolayı üç yüz altmış derecedir. E bu da iki pi'ye eşit zaten. E bu da doğrudur. Hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı sorudayız. A B C üçgeni verilmiş bize. A B C'nin iç açılarının radyan cinsinden değerleri verilmiştir. Bizden B C A'yı soruyor. Yani şurayı soruyor. Biz buraya arkadaşlar yüz seksen dersek, yüz sekseni üçe bölersek altmış derece yapar. yüz seksen dersek ve dokuza bölersek yirmi derece yapar. Demek ki burası arkadaşlar altmış derece olacak. Buraya da yirmi derece gelecektir. Çok saçma bir açı dağılımı olmuş bu arada. Bunların toplamı seksen derece ise arkadaşlar buranın ben yüz derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yüz dereceyi radyan cinsinden bulursak yüzü yüz seksene bölüp yanına ne ekliyorsun? Pi takısı ekliyorsun. Bunu yirmiye bölersek beş pi yapar. yirmiye bölersek de zaten dokuzdur. Bu da beş pi bölü dokuz olan E şıkkıdır. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Şimdi burada bize birim çemberin bir denklemidir. Şimdi ben birim çemberin bir denklemini şöyle göstermem lazım. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir bir diye. Belki bunu es geçmiş olabiliriz ama sadece x y'lerden oluşacak ve katsayıları bir olacak. Şöyle de olabilir. Atıyorum ax kare artı ay kare artı a da gelebilir. Yani katsayıların hepsi de aynı da olabilir. X kare artı y kare eşittir bir de gelebilir. İkisi de zaten aynı anlamı taşıyacaktır. Yani ne demek istiyoruz? Şuranın ben bir olmasını ve buranın bir olmasını istesem olay biter. Demek ki a eksi iki bire eşitse a'nın üç olması lazım. B eksi bir bire eşitse arkadaşlar b'nin iki olması lazım. Topladığımızda a artı b değerinde biz ne diyeceğiz? beş demiş olacağız. O da C şıkkıdır. Geldim sekizinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde bire K noktası merkezli birim çember üzerindedir demiş. Şimdi şu cümle önemli. Birim çember üzerinde ise birim çember üzerinde alınan noktaların kareleri toplam birdir. Yani biz bir bölü ikinin karesiyle K'nın karesini topladığımız zaman arkadaşlar bire eşitlik. bir bölü ikinin karesi zaten bir bölü dört yapar. K'nın karesi eşittir bir geliyorsa ve ben bir bölü dördü diğer tarafa atarsam K'nın karesi bir eksi bir bölü dört yapar. Demek ki K'nın karesi üç bölü dört geldi. Biz bunun karekökünü alırsak K eşittir karekök içerisinde üç bölü dört ya da K eşittir karekök içerisinde üç bölü dördün eksilisi olur. Yani biz burayı kök üç bölü iki olarak düzenleyebildiğimiz gibi burayı eksi kök üç bölü iki olarak da düzenleyebiliriz. Çünkü artı ve eksi gelebilir. K ne olabilir demiş. Eksi kök üç bölü iki ya da artı kök üç bölü ikiden sadece eksilisini alıp yazabiliriz. O da C şıkkı. Geldik buraya.
gelen hangi noktalara karşılık gelmektedir? Yani birim çember üzerindeki e, yönlü açılarına karşılık gelen noktalar sırayla bölge hangi bölgededir diyecek. Burası arkadaşlar doksan ile yüz seksen arasında kaldığı için ikinci bölge. Burası birinci bölge. Burası seksenden fazla olduğu için üçüncü bölge. Burası negatif yönlü dar açı olduğu için de dördüncü bölge olarak yazılır. iki, bir, üç, dört olan B seçeneğidir. onuncu sorudayız. A merkezil çember üzerinde doksan derecelik açıya gelen noktanın ordinatı A, iki yüz yetmiş derecelik açıya gelen noktanın ordinatı B olduğuna göre A eksi B nedir demiş. Gelsen de burada arkadaşlar açıları ve birim çemberini çizelim. Neyin nereye denk geldiğini görelim istersen. Şöyle çizelim. Burası arkadaşlar sıfır derece, burası doksan derece, burası yüz seksen derece ve burası iki yüz yetmiş derece. Bunu böyle devamlı yazarsan alışırsın. Buraya ben bire sıfır noktası diyeceğim. Buraya arkadaşlar sıfıra bir diyeceğim. Burası eksi bire sıfır diyeceğim. Burası da sıfıra eksi bir noktası olarak yazılacak. Bize doksan derecelik karşılık gelen noktanın ordinatı. Şurası doksan dereceydi. Ordinatı arkadaşlar bir, demek ki A bire eşittir. Geldik. iki yüz yetmişe karşılık gelen noktanın ordinatı B'ymiş. Burası iki yüz yetmiş ve bunun arkadaşlar ordinatına biz ne diyeceğiz? B'ye eksi bir diyeceğiz. Zaten geldiği nokta şurası Y'sidir. Şimdi biz ikisinin farkını istemiş bizden. A eksi B eşittir. birden eksi bir çıkarınca buranın iki geldiğini söyleyebiliriz. O da E şıkkı. on birinci sorudayız. Pi radyanlık açıya karşılık gelen noktanın apsisi x'miş. Şöyle hemen çizeyim istersen. Sonra bunu alayım böyle. Çizdikten sonra buraya arkadaşlar bire sıfır, buraya sıfıra bir, buraya eksi bire sıfır, buraya da sıfıra eksi bir diyeceğim. Pi radyanlık, yani şurası aslında pi arkadaşlar yüz seksen olduğu için karşılık gelen apsisi x'miş. Apsisi demek ki eksi bire eşit çünkü eksi bire sıfır noktası. iki pi burası zaten arkadaşlar tekrar başa gelecek. Bunda apsisi bire sıfır olduğuna göre y'si bir gelir. İkisinin toplamını istemiş bizden. Eksi bir ile biri topladığımız anda eşit olduğu için o da c'ye eşit. on ikinci soruya gelirsek de dik koordinat düzleminde merkezi birim çemberin on iki tane nokta eş parçalara ayrılmıştır. B noktasına gelen karşılık gelen pozitif yönlü açı yüz yirmi derecedir. B noktası bakın her bir arkadaşlar on iki merkezi bölgeye ayrılmışsa üç yüz altmışı ben on ikiye bölersem her bir açılım otuz derecedir. Yani şurası otuz, burası otuz, doksan yapar. Buraya bir otuz daha eklediğimde yüz yirmi yapar. Doğrudur. C noktasına karşılık gelen e, pozitif yönlü açı iki yüz on derecedir. Zaten yüz seksen, otuz daha eklediğimizde iki yüz on yapar. Doğru. A ve D noktalarına karşılık gelen noktaların ordinatları birbirine eşittir demiş. A ve D'nin karşılık gelen ordinatları nasıl eşit olacak ki?
Bunun ordinatı arkadaşlar artı geliyorsa bunun ordinatı ne gelmesi lazım? Eksi gelmesi lazım. Yani eşit olma ihtimali yok. Ama apsisleri deseydi eşit olacaktı. Ordinatları eşit gelmeyecek çünkü biri artı biri eksi. Yalnızca bir iki olan D seçeneğidir. Evet gençler, siz de yüz otuz ve yüz otuz birinci sayfayı da bitirdik. İki sayfanın özetini, şöyle özetini yapmıştık zaten. Kazanım testlerini çözdük. Nasıl geçtiğine dair alt kısma yorum eklersen çok sevinirim. Beni takip etmiyorsan takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen daha ayrı mutlu olurum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bundan sonra e, dik üçgenlerde sin ve kosu uygulayacağız seninle birlikte. Mutlaka takip ederek süreci ilerleteceğiz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar diyorum sana. Güle güle.